Telefonla uğraşırken, kendi kendinize oyalanırken birden kapı çalar. Kim ki acaba bu? Israrla çalar kapı ve sen yerinden kalkıp kapıyı açmaya gidersin. Yavaş yavaş ilerlersin kapıya ve kapıyı açmak için bekleyenin kim olduğunu merak edip bakarsın. Ve karşında tanıdığın birisi, kapıyı açarsın. Şimdi yine aynı senaryo. Yine uzandığın yerde telefonunla uğraşıyorsun. Ama biraz önceki gibi kapı değil, bu sefer kulağına ulaşan ses, kainatın Rabbinin seni davet eden sesi. Ezanı Muhammedi okunuyor. Biraz önce kapının ısrarlı çalışı seni yerinden kaldırıp kapıyı açmaya zorlarken, okunan ezan sesinde yerinden kalkıp Allah'ın huzuruna durmayı erteliyorsun. Neden herkesin çaldığı kapıyı açıyor, her arayanın telefonuna cevap veriyorsun da Rabbinin davetine icabet etmiyorsun? Neden? Neden?